Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Skoda Felicia 99 model enjeksiyonlu hidrolik pompanın power, yani hidrolik direksiyon pompasının çok ses yapıyordu. Yağ kaçağı vardı. Araç kendi aracım. Bundan dolayı müzdariptik. Söktük. Dün söktük. Bugün ise parçaladık. Malzemelerimiz de geldi. Gerekli olan malzemelerimiz. Yağ kaçağının sebebi şu değiştirmiş olduğum şu malzeme. Yani eskisi bu. Buymuş yağ kaçağının sebebi. Artık ömrü gitmiş. Bunu değiştirdik. 40 lira civarında bir şeymiş galiba ücreti. Sonrasında bilyalar bozulmuş. Ses yapıyordu. Aşırı derecede vuu diye ses yapıyordu. Rulmanda böyle tıkırtı var şu an. Rulman gitmiş. Bunu da aldık. Yenisi burada. Sonrasında bir de bunun şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Arkasında şu kapakta bunun mili sabitleyen, yani mili sabit tutmasını sağlayan şurada iğne rulman dediğimiz rulmanlar var. Bu içine iğneler var bunların içinde. Şu temizlediğim burada. Şu iğnelerden. Şöyle küçük küçük iğneler var. Görüyorsunuz. Bunlar dağılmış. Bu da ses yapıyordu. Bunu yalnız bulamadık. Orijinal yokmuş piyasada. Çok yer araştırdım, bulamadım. Onun yerine şöyle bir şey yaptık biz de. Şu mil, normalde bunun mili 8 milim geliyordu burası. 8 milim geliyordu. Bunu rulman kitapçığına baktık. Rulman kitapçığından buna uygun olanı şuydu. 620, yani çapı şu. 14, 7, 3,5. 618'e 7 şu. Görmüş olduğunuz şu. Bunu buraya, bunun yerine bunu takacağız şimdi. Milden az bir şey, bir milim işlem yaptık yalnız. Bu normalde 8 geliyordu. Bunu 7'ye düşürdük. Çünkü rulmanın şeyi çapı, 7, iç çapı 7 olduğu için bunu da 7'ye düşürdük. Yani tornada böyle bir işlem yaptık. Onun haricinde komple şimdi toplayacağız. Temizledik. Temizliğini yaptık. Tekrar işte topladıktan sonra toplarken size tekrar video çekeceğim. Ayrıntılı bir şekilde. Bunlar da yağa basmaya yarayan kanallar. Bu kanallar böyle burada çok rahat hareket etmesi gerekiyor. Şöyle şıkır şıkır hareket etmesi lazım. Bunlar falan tabii temizledik hepsini güzelce. Şu an üzerlerine biraz hafif şeylikler vardı. Kapakta. Şöyle kapağın içini göstereyim. Şuralarda kapağın iç kısımlarında biraz sürtmeler, yani burayı biraz yemişti. Ben mümkün olduğunca zımparaladım. Yok etmeye çalıştım burayı. Burada da vardı aynı çizikler. Bu rulmandan dolayı, rulmanların dengesiz dönmesinden dolayı buralara hep iz yapmıştı. Onları temizledik. Şimdi toparlayacağız. Toparlama videosunu size tekrar birazdan başlayacağım.
Milimizi getiriyor.
Bunu buraya çakacağız. Önce rulmanımızı çaktık bu mile. Sonra burayı çaktık.
Kapağını.
Şimdi kapağı takacağız. Evet, şu an ön tarafı taktık. Önce kafasını, sonra toz keçesi var. Toz keçesini, sonra rulmanı. Rulmanı buraya oturtturduk. Şimdi arka tarafına geçtik. Önce şu kanallı olan kısmı aşağıda olacak. Bu milin bir de burada yerleri var. Şu milin geçtiği yerler. Milin geçtiği yerleri bu şekilde takıyoruz, oturtuyoruz. Bu burada dönmemesi gerekiyor.
Sabitliyoruz.
Sabitledik. Sonrasında şu kanalları yerine tut. Kanalı şurada iz yapmış. Görürsünüz zaten burayı. Şu izi olan taraf yukarıda kalacak. Bunu takıyoruz bunun içine. Sonra kanalların şu kertikli kısmı içe bakacak. Yani şu kertik olan kısım şöyle takıyoruz. Hepsini tek tek şöyle takıyoruz. 8 tane var. Bu kanallar sayesinde bu yağ basıyor buradan. Bu kanallar hareket ettiği için içeride
Yağ bastığı için.
yağı buradan bunlar sayesinde basıyor. Evet. Son bir tane kaldı. Tamam. Bunu da taktık. Şimdi bir rulmanımız daha gelecek. O gelene kadar durduralım videoyu. Rulmanımız gelene kadar şu basıncı sağlayan şunu da toplayalım. Önce yay atıyoruz içine. Yay var. Ondan sonra şu malzemenin şu kısmı yukarıda kalacak şekilde itekliyoruz. İtekledik. Sonra zaten bu buraya biraz bu şekilde içinde bunun hareket etmesi gerekiyor. Evet, hareket ediyor. Sonrasında şu şeyini takıyoruz. Kafasına. Bunu bastırarak şöyle çevirdim mi? Evet. Burası hidrolik, yani direksiyona giden kısım, çıkış kısmı. Şurası emiş kısmı, burası çıkış kısmı. Şimdi rulmanımız da gelsin. Şu kapakta.